Ve sözü Sercan'a vereceğim şimdi. Sercan, sen de bize kısa bir süre içerisinde hayattaki kırılma noktalarını anlatabilirsin. Seni de ilgiyle dinliyoruz.
Abi ben de beş Nisan bin dokuz yüz doksanda Bursa'da doğdum. Ee, yani ben de Elif gibi çok hiperaktiftim küçükken. Böyle pazara çıkarken bile annemin elinden bir, bir anda bırakıp fırlayan bir çocuktum. O yüzden de o kadar çok bıkmışlardı ki benden. Sürekli sokaklarda e, terli terli eve gelip bir e, çocukluk yaşadım. O yüzden de ailem artık hani çok sokakta oynuyor. E, en azından bir futbol okuluna yazdırıp e, orada enerjisini atıp e, hem de okulunu e, sürdürebilir diye düşündüler. Sonra tabii kademe kademe ilerleyip hocaların e, benim yeteneğimi fark edip e, bu çocuktan <laughs> bir iş çıkacak gibi e, yorumlar e, görünce tabii altyapıya seçildim. Orası benim dönüm noktam olmuştu. E, A takıma kadar yükseldim. Tabii bu, kol-, bu süreç kolay olmadı. on altı yaşında e, çapraz bağlarım koptu. Tam böyle A takıma çıkmak üzereyken. O çapraz bağım kopmasaydı kiralık olarak başka bir yere gidecektim Bursaspor'dan. Ee, tam gideceğim hafta sakatlandım milli takımda. Belki gitseydim, e, kiralık olarak e, belki de çok farklı olacaktı. Sakatlık belki de hayırlı oldu benim için. Gidemedim ve sonra iyileştikten sonra A takıma çıktım. E, ve Süper Lig maçıma çıkmıştım. Bülent Korkmaz'dı hocamız. E, ilk Süper Lig maçıma onun sayesinde çıktım. Ve en önemlisi benim hayatımdaki en önemli yer e, Bursaspor'daki şampiyonluk e, oldu. Çünkü tarih yazdık. Tarih yazdığımızda gerçekten sürekli Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzon dışında şampiyon e, olamamış kulüpler vardı. Ve beşinci e, şampiyonluk, e, beşinci kulüp olarak Bursaspor'u e, o konuma soktuk. Gerçekten de bu konuda onurlu ve gururluyum. E, o kadronun içinde yer aldığım için e, ayrı bir mutluyum. Sonrasında da Galatasaray'a transfer oldum. Galatasaray'a transfer olduğumda da gittiğim gibi şansım <laughs> yaver gitti. İlk sene şampiyonluk yaşadım. İkinci sene de şampiyonluk yaşadım. Bu yüzden de kendimi şanslı hissediyorum. Nereye gitsem kupa şansım ve şampiyonluk şansım olduğunu gördüm. Her zaman şu felsefeyle yaşadım. Ee, ne zaman ki hayallerimizi yaşamaya başlarız, gerçek hayatımız o zaman başlıyordu. Gerçekten de ben her zaman hayatım akışında gelişti. İnsanların ne dediği hiçbir zaman umursamadım. İnsanlara göre yaşasaydım şu an hala futbola devam ediyordum belki de.
E, ama ben hayallerimin peşinde gitmeye karar verdim. Ö- ne zaman özgür karar verdiğimde bu hayatta o zaman başarılı olduğumu gördüğüm için yine özgür bir şekilde karar verip Survivor'a katıldım. Hedeflerim farklı. Belki bir basamak olarak da kullanıyorum Survivor'ı ama gerçekten Survivor'ı yaşamak için de yaşıyorum. Ee, bir Survivor olduğumu da düşünüyorum. Ee, doğal yaşantıyı çok seven bir insandım ki e, hayatım da bu yöndeydi. Tatillerim bu yönde. Beş yıldız otelde asla beni göremezsiniz. Asla da gitmeyeceğim. Ee, gitmek de istemiyorum. Çünkü e, doğal yaşantı e, benim için, yani orası benim hayatım. Gidip bir kamp kurmak benim e, en büyük hobim diyebilirim. Hatta e, yaşam tarzım. Bu yüzden de dibine kadar yaşıyorum. Yaşamaya da devam edeceğim. Sonuna kadar gideceğim. Ama e, şampiyonluk yaşar mıyım, yaşamaz mıyım bilmiyorum. Ama e, ben geldiğim yere kadar geldim abi. Yani açık açık söyleyeyim. E, burada benden daha çok hak eden arkadaşlarımız var. Daha çok ihtiyacı olan arkadaşlarımız var. Bu yüzden de e, şampiyonlukta açıkçası gözüm yok. Ama sonuna kadar da gideceğim. İnşallah o final dörtlüğe otururum. En çok da Elif'in şampiyon olmasını istiyorum. Bunu da açık e, söyleyeyim abi, açık yüreklilikle. E, herkese de başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Sercan'a ve hemen hatırlatıyoruz. Sercan için oy kullanmak istiyorsanız Sercan yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Sercan destekleyenler Sercan yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilir. Bu arada Karagümrük'ün teknik direktörü şu anda Ömer Erdoğan. Benim de çok sevgili bir dostum. Kendisiyle çok güzel voleybol maçları yaptık yıllarca ve şu anda çok güzel bir görevde. Ona buradan sevgiler yolluyoruz. Ömer, başarılar diliyoruz sana. Gerçi Erzurumspor'un rakibisin ama sana da gönülden başarılar dileyeceğim tabii ki. Aynı zamanda senin de Bursaspor'da şampiyonluk yaşadığın bir takım arkadaşın değil mi?
Kaptanım da, yani şampiyon olduğumuzda kaptanım da. O yüzden de çok severim kendisini. Ailecek de görüşürüz. E, ben de buradan başarılar diliyorum. E, öpücüklerimi yolluyorum abi.
Evet, buradan bütün Alaçatı voleybol camiasına Şakir hocamız başta olmak üzere tabii ki rahmetle andığımız Ümit hocamız var. Onu da buradan saygı ve rahmetle anıyoruz. Voleybol oynadığımız bütün kardeşlerimize selamlar.